Paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Meryem Suresi bir ile on beş ayet. Bölüm bir. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem Suresi. Meryem Suresi doksan sekiz, doksan sekiz ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Bazı tefsircilere göre elli sekiz ayet, bazılarına göre de yetmiş bir ayet Medine'de nazil olmuştur. Bu sure, diğer bahisler yanında, özellikle Hazreti Meryem'den ve onun Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinden bahsetmesi sebebiyle, Meryem Suresi adını almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. iki. Bu, Rabbinin, Zekeriya kuluna rahmetinin anılmasıdır. üç. Hani o, gizli bir sesle Rabbine niyaz etmişti. dört. Rabbim, dedi, benden, vücudumdan, kemiklerim zayıfladı, saçım başım ağardı. Ve ben, Rabbim, sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. beş. Doğrusu ben, arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli, oğul, ver. altı. Ki o bana varis olsun, Yakup hanedanına da varis olsun. Rabbim, onu rızana layık kıl. yedi. Allah şöyle buyurdu gülümseyen surat, ey Zekeriya! Biz sana bir oğul müjdeleriz ki, onun adı Yahya'dır. Daha Çok sakınan bir kimse idi. on dört. Ana babasına çok iyi davranırdı, o, isyankar bir zorba değildi. on beş. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.